İnsan haklarına saygılı, insan haklarına dayalı birer platform oluşturmak, birer birey yetiştirmemiz isteniyor bizden. Biz kişisel veri gruplarına ayırdığımızda biz öncelikle bunları ikiye ayırıyoruz. Birincisi normal kişisel veri grupları vardır. Bunlar nedir? Sizin kimlik bilgilerinizdir, sizin iletişim olabilir, sağlık bilgisi olabilir, biyometrik verisi olabilir, adli sicil kaydı olabilir. Yapmıyorsunuz diyor. Bunun sonuçları var. O sonuçları o zaman cezai ve idari sonuçları göze almış olursunuz diyor. Kurulmasından ve korunmasından yönetili olan, yönetilen kişidir. Aslında bunu kişi olarak zaten baz almamamız gerekiyor. Bu veri sorumlusu kurulun ya da kurumun, bünyenin tamamıdır. İtibaren o veriyi silip, yok edip anonim hale gelene kadar ki tüm süreç siz veri işlemesi yapmış bulunuyorsunuz. Aydınlatma metni alacağız, açık rıza metni alacağız, gizlilik muvaffakatnamesi alacağız. Peki bunları neden alıyoruz? Birincisi biz kişiden, buradaki her bir çalışan birer veri sahibi de olduğu için biz bu kişilerin bilgilerini aldığımız takdirde bunları aydınlatmakla yükümlüyüz.